Merhaba. Dün sabah erken vakitlerde ard arda gelen mesajlarla uyandım. Uyandırıldım. Bu sen misin? Buradaki sen misin? Şeklinde mesajlardı bunlar. Ee, bir listeye baktım. Evet, listede yüz otuz sekizinci sırada olan kişi benim. Ee, neydi bu liste? Ee, mal varlığı dondurulanlar listesi. Ee, dün sabah bütün gün boyunca herkesin az çok gündemine giren bir konuydu. Ee, altı bin dört yüz on beş sayılı e, kanunun üçüncü dördüncü maddeleri, bentleri uyarınca, yani terörizmin finansmanının önlenmesi maksadıyla makul e, gerekçeler oluştuğundan bizim Türkiye'deki mal varlığımıza el koymaya karar vermişler. Ha, buna itiraz süresi var. altmış gün içerisinde Danıştay'a itiraz edilebiliyor. Onun dışında e, başka itiraz e, yolları da var. E, bununla ilgili birkaç şey söylemek istedim. Birinci olarak şudur. Benim Türkiye'de herhangi bir malım, mülküm, param, evim, yurdum zaten yok. Ben yirmi dört yıldan beri yurt dışındayım. Yani hayatımı yurt dışında kazanıyorum. Mesleğimi yurt dışında icra ediyorum. Ben gazeteciyim, gazetecilik yapıyorum. Yani bir iş adamı değilim. Ee, dediğim gibi Türkiye'de herhangi bir varlığım yok. Neyi donduracaklar? Ee, istediklerini dondursunlar. Bu konuda daha ötesine bir şey söylemeyeceğim. Ama benim ismimin neden oraya girdiğini ben biliyorum. Biraz bundan size bahsetmek istiyorum. Çünkü şu niye yok denen belki onlarca insan var. Aa bu niye girmiş denen de belki benim gibi e, birkaç insan vardır. Ben niye bu listeye girdim? Mesleğim yüzünden, mesleğimi icra ettiğimden dolayı girdim tamamen. Başka bir sebebi, izahı yok. on beş Temmuz'dan sonraki süreçte burada pasaportu verilmeyen insanlar oldu. Büyükelçilikten döndürülen insanlar oldu. Benim kızım ve eşim de aynı şekilde işlem yapılmadan geri gönderildi. Hala da bu süreç kısmen çözülse de, kısmen yumuşasa da hala daha devam ediyor. Daha sonra birkaç kez daha başvurduk çünkü. Ben o süreci buradaki insanlara, buradaki Roman kamuoyuna anlattım. Yani yaşadığımız şeyi söyledim. Ee, orada ne oldu? Kendi kızım gitti, kendi eşim gitti. E, pasaportları bitti çünkü birisinin bitmek üzereydi, birisininki bitmişti. E, ve oradan nasıl geri döndürüldüklerini anlattım. Ayrıca etrafımdaki başka insanların tanıklıklarını da anlattım. Ve bunu ben kendim e, gidip E, anlatabilirdim de, yani haksızlık olunca tabii ki söyleyeceğim. Ama benimle ilgilenen, benim e, derdimi soran ve benim halimi merak eden bir gazeteci arkadaşımın bana ne durumdasınız, ne oldu, bir sıkıntınız var mı, bu süreç sizi nasıl etkiledi demesi üzerine o sıcaklığıyla o günlerin ben bir kafede oturup yaşadıklarımızı kendi ailemizden, yakınlarımızdan, birinci derece yakınlarımızdan insanların uğradığı durumu anlatınca çok gözleri doldu. Ben bunları yazmak istiyorum dedi. Ben de yazabilirsin dedim. Sonra tekrar geldi. Bir defa daha eşimi dinledi. E, o diğer mağdur çocuklar vardı o zaman, pasaportu bittiği halde e, oturum şey yapamayan, pasaport alamayan çocuklar vardı. Biri on iki yaşındaydı. Bugün on beş on yedi yaşına geldi çocuk. E, hala pasaportu yok biliyorum. E, bunları anlattım. Bundan dolayı beni e, buradaki Büyükelçilik e, yirmi bir Eylül'de yapmış olduğu iki adet e, listeyle, e, belgeli konuşuyorum, E, Ankara'ya gönderdiği A ve B grubu şeklinde, yani A grubu etkin, B grubu destekçi şeklinde. E, O dönemin Büyükelçisi Koray Ertaş'ın e, Ankara'ya göndermiş olduğu yirmi bir Eylül iki bin on altı tarihli listede ben birinci sıradayım. E, Çünkü Türkiye'yi çok karaladığımız için, yani bir de ben bu olayı anlatmamdan sonra başka arayanlar, soranlar oldu. Ben herkese ne olduğunu anlattım. Ama kimseye, ben hayatta kimseye bilerek hakaret etmem. Kimseyi bilerek haksız yere suçlamam. Benim temel prensibimdir bu. Beni tanıyanlar bilir. Sonraki süreçlerde de ben yine haksız gördüğüm, yanlış gördüğüm ne varsa onu usulünce gündeme getirmeye çalıştım. Kendi çapımda. Yani ben ne kadar etkili bir insan olabilirim? Ne kadar efendim gücüm neye yeter? Ben kendi ölçümden, kendi çapımdan sorumluyum. Bunları e, dilimin döndüğünce gündeme getirdim eğer karşımda bir e, yanlış gördüğüm bir şey varsa. Son olarak da e, bir beyaz sandalye eylemi yaptım ben Ekim ayında. Çok zoruma gitti Mustafa Kabakçıoğlu'nun e, o sandalyedeki ölümü ve bunu canlandırmak istedim. Tek başına kimseye haber vermeden kendim gittim. Bir arkadaşımdan rica ettim. Sarayın önünde bu olayı canlandırdım. Ve bu olay yankı uyandırdı Romanya'da. Geniş yankı uyandırdı. Medyada çok yer aldı. Hemen arkasından da bu olayın hemen birkaç gün sonrasına da E, tam emin değilim şimdi, bir iki gün olabilir. Buranın ünlü bir e, bilim adamı, soydaş bilim adamı Mustafa Mehmet e, hayatını kaybetti. Ben hemen o gün akşam saatlerinde duydum. Hayatını kaybettiği günün akşam saatlerinde duyar duymaz hemen e, haber kanallarımıza, mecralarımıza e, bu ölüm haberini koyduk. Sonra bu cenazeyi takip etmek istedim. Çünkü sonuçta e, Mustafa Mehmet e, çok değerli bir insan. Evinde arkadaşlarımın konuk olduğu, ziyaret ettiği, e, görüştüğümüz, benim de bizzat görüştüğüm, tanıştığım, konuştuğumuz bir insan. Çok sık haberlerine yer verdiğimiz bir insan. E, Bu insana son vazifemizi yapmak istedik. Bizim dinimizde, geleneklerimizde cenazeye gitmek, düğüne gitmek, bunlar çok önemli şeyler. Fakat bir taraftan da çekiniyordum, hani orada tatsız bir şeyle karşılaşır mıyım diye. Ee, ve nitekim öngördüğüm şeyler gerçekleşti ve ben cenazeye son anda gitmeme rağmen e, hani kimseyle muhatap, muhatap olmak istemediğim için e, cenazeye son anlarda gittim ve e, çekime başlar başlamaz bir dakika bile geçmeden e, Büyükelçilik e, müsteşarının e, tepkisiyle karşılaştım. E, onlar kameramda kayıtlı zaten ve e, beni oradan çıkartmak istediler. Namazın huzurunu bozdular. Hoca bize bakıyor, ben kenara çekilerek e, hani müzakereyi orada sürdürelim. Niye ben engellediklerini ben tahmin ediyorum ama diyorum hani sebep yok. E kendilerini rezil ettiler bütün e, Romanya kamuoyuna. Tamam, diplomatik e, dokunulmazlıkları var. Bir şey demiyoruz, sözümüz yok ama e, artık e, medyatize oldu. Bu olay kamuoyunca duyulduğu için artık adları e, artık hangi renkte yazıldıysa tarihin sayfalarına yazılacak. E, ben oradan ayrıldım tabii daha sonra ve bunu e, medyaya duyurdum. Niye? Çünkü yanlış bir şey olduğunu düşündüm benim açımdan. E, ve bu iki olay, yani hem o beyaz sandalye eylemi ve ardından da e, mezarlıktan kovulmam, büyük el, e, şehitlik içinde yer alan e, o cenaze namazından kovulmam. Sonraki cenazelere mesela gitmedim bilerek. Niye? Kriz çıkartmak istemediğim için gitmedim. E, bu iki olaydan sonra benim hakkımda Türkiye'de kırmızı bültenle arama kararı çıkartmışlar. E, ve bütün kurumlara, kapılara, hastanelere e, kimlik numaram, T C kimlik numaramla birlikte işte gelirse yakalanması şeklinde bir emir gitmiş. Bunun üzerine de ben e, bu listeye girmiş oldum ve e, zaten e, bu mal varlığı don, dol, dondurulanlar listesi e, kırmızı listedeki insanlar, ben öyle tahmin ediyorum. yüzde seksen itibariyle böyle.
Benim ismim bu yüzden listede kısacası. Ha, ben çok önemli bir insan asla değilim. Kendimin öyle bir, kendime böyle bir rol de zaten biçmiyorum. Fakat bu iki somut olaydan sonra e, hakkımda böyle bir e, karar çıkartıldığından haberim var, biliyorum. E, ve sonunda da böyle bir şeyle karşılaştık. Hiç üzgün değilim. Hatta arkadaşlara böyle gülümseyen bir poz attım. Dedim ki mal varlığı beyanımdır diye. Ya bu dünyada da onu da belirteyim. Bu dünyada mesleğim var. Basın kartım var bir tane. Bir tane banka kartım var. Yani paralarımı tuttuğum öyle o kadar para yok. Şey, kendi geçimimi ve e, okuyan çocuğumun geçimini, e, ihtiyaçlarını karşılayacak kadar. Bir de arabam var. Onun dışında da Romanya top e, sınırları içerisinde de bir metrekare bir yerim de ayrıca yoktur. Yani biz e, mesleği onuru kabul eden insanlardınız. Ben şahsen kendim olarak öyleyim. E, dolayısıyla başka insanlar ne düşünürse düşünsün. Biz mücadelemize, e, ilkeler doğrultusundaki e, çalışmamıza devam edeceğiz. Bu da böyle biline. Bunu, bu konuşmayı da kayda geçsin e, niyetiyle e, yapıyorum. E, bizim kişiliğimiz yazdıklarımızdadır. Bizim e, onurumuz yazdıklarımızdadır. E, bizi tanımak istiyorsanız yazdıklarımızı, yaptıklarımızı takip edebilirsiniz. Bir gün hesaplaşacağız. Bu dünyada da hesaplaşırız. Hesaplaşacağımız günde vicdanımızdan yine taviz vermeyeceğiz. İnananlar varsa öbür tarafta da yine zaten ayrıca hesaplaşırız. E, fakat biz her zaman e, dediğim gibi iyilikler, iyilikle bir şeyi düzeltme, yanlışların önüne geçerek iyilikleri çoğaltma e, prensibiyle hareket edeceğiz. E, ben bu şekilde kendim kişisel olarak bu şekilde düşünüyorum. Hepinize e, bir bunu duyuru olarak kabul etmenizi ve benimle ilgili kanaatlerinizi bu burada verdiğim bilgilere göre oluşturmanızı rica ediyorum. Teşekkür ederim.